Vatandaşlarımızın bütün bu süre içerisinde birbiriyle olan dayanışması insani değerler açısından herkesin göğsünü kabarttığı gibi bütün dünyanın da büyük bir hayranlıkla izlediği çabaların, kardeşliğin, dayanışmanın ortaya çıkmasına vesile oldu. Bu bağlamda bazı konulara tekrar değinmek isterim. Haklı olarak çeşitli kesimlerden vatandaşlarımız depremde yaralanmış, sahipsiz kalmış ya da annesi babası henüz bulunamamış çocukların durumlarını soruyorlar. Bunların hepsi devletin koruması altındadır. Gerek hastanelerde, gerek e, Aile Bakanlığımızın mekanlarında bu çocuklar, bu evlatlarımız koruma altındadır. Hiçbir şekilde bunların sahipsiz bırakılması ya da kendi başına bırakılması gibi bir durum söz konusu değildir. Burada esas olan e, büyük bir fedakarlık, büyük bir e, sahiplenme duygusuyla her kesime, her vatandaşımıza, her alana ulaşmaya dönük e, gayrettir. Bu bakımdan bu çocuklarımızın güven altında olduğunu ifade etmek isterim. Biz de gittiğimiz yerlerde gördük ki özellikle hastanelerde genç arkadaşlarımız gönüllü anne olmuşlar. Bu çocuklarla hastane odalarında ilgileniyorlar. Aynı zamanda da bu çıkan haberler karşısında tedbiren güvenlik güçlerimiz bu çocukların korunması için, hastanelerde herhangi bir olay olmaması için bütün tedbirleri almış. Onlar artık devlete, millete emanettir. Hiçbir şekilde o çocuklar sahipsiz e, kalmayacaktır. Bir diğer konu tabii sık sık şu bölgede şu zaman içerisinde deprem olacak denilerek vatandaşlarımızın e, hasarlı olmayan binalara girmesini bile engelleyen bir tedirginlik yayılıyor. Değerli arkadaşlarım, bilim adamlarımız da söylüyor. Hiç kimsenin şu saatte şurada deprem olacak diye elinde kesin bir bilgi mevcut değil. O sebeple e, herhangi bir şekilde hasarlı olmayan, sağlam denilen binalarla ilgili olarak bu kaygının olmaması gerekir. Bu tip söylentilere de, ikide bir ortaya çıkarılan bu tip söylentilere de itibar edilmemesi gerekir. Tabii ki hasarlı binalara girilmemesi gerekiyor. Özellikle ağır hasarlı olanların mutlaka yıkılması gerekiyor. Bu çalışmaların Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından bu tespitlerin son derece hızlı bir şekilde yapıldığını ifade etmek isterim. Vatandaşlarımızın en büyük arzusu bir an evvel kendi binalarıyla ilgili tespitlerin kendilerine ulaşmasıydı. Bu da süratli bir şekilde yerine e, getiriliyor. Tabii Devletin bütün kurumları, çeşitli partilerden belediyeler ve aynı zamanda da her kesimden sivil toplum örgütleri, AFAD'ın koordinasyonunda yürütülen bu çabalara destek verdiği oranda hem eldeki imkanlar verimli bir şekilde kullanılmış oluyor, hem ulaşılacak yerlere doğru bir şekilde ulaşılmış oluyor, hem de bu kaynaklar vatandaşımızın yaralarının sarılması için doğru bir şekilde sevk ve idare edilmiş oluyor. Burada e, devletimizin afetle mücadele konusundaki uzmanlaşmış kurumlarının koordinasyonunda bunların yürütülmesinin son derece önemli olduğunun altını bir kere daha çizmek isterim. Bu vesileyle her kesimden bu çalışmalara katkı veren arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Herhangi bir yere gittiğimizde gönüllü arkadaşlarımız, kardeşlerimiz orada bahsettiğim şekilde AFAD'ın koordinasyonuyla yürüyen çalışmalarda işte kimisi yemek dağıtıyor, kimisi vatandaşımızın başka ihtiyaçlarla ilgileniyor. O zaman gördüğümüz, o zaman gördüğümüz bu tablo çerçevesinde koordinasyonun vatandaşımıza hizmet edecek şekilde işlevselleşmesi söz konusu oluyor.